Herkese selamlar. Bugün bağlanma konusunu ele alacağım. Bağlanmanın biyolojik işlevinden bahsedeceğim. Bebeğin yeni doğduğu dönemden iki buçuk yaşına kadarki olan o kritik dönemde bakım vereniyle kurduğu ilişkiyi üzerinden açıkladığımız bir davranış biçimi aslında. O dönemde neler oluyor çok önemli ama bu sadece bütün hayatımızı belirleyecek bir şey değil. Yaşam boyu dönüşebiliyor. Özellikle kritik dönemlerde. Yani güvenli bağlanma kurulduktan sonra zarar, hasar alabiliyor, zedelenebiliyor bu bağ ya da farklı insanlarla yaşadığımız yaşam deneyimleri veya bir deprem oluyor, yangın oluyor, sarsıcı bir olay yaşıyoruz, başımıza beklemediğimiz bir şey geliyor. Değişebiliyor. Ama çoğunlukla o ilk baştaki kritik dönemde e, geliştirmiş olduğumuz o içsel modelleri hayatımız boyunca kullanmaya devam ediyoruz. Bu modeli geliştirirken bebekle bakım vereni karşılıklı etkileşim halinde. Yani zannedildiği gibi bu sadece annenin sorumluluğunda olan veya bakım verenin sorumluluğunda olan bir durum değil. Çoğunlukla böyle yetişkinliğe geldiğinde belli bir problemler yaşayan insanlar özellikle sosyal medya e, ve dizilerin de etkisiyle ya çocukluğunda travması mı var acaba falan gibi şeyler oluyor ya. E, aslında bu doğru değil. Yani bebekle bakım vereni arasındaki etkileşimin bir sonucu. Burada bebeğin mizacı, kendini ifade edişi, konuşmayı öğrendikten sonra işte ağlaması, gülümsemesi, eliyle koluyla yaptığı hareketler hepsi bunun e, gazlı bir bebek oluşu, uyumuyor olması vesaire, belki başka bir hastalığı var mesela doğuştan getirdiği hastalık falan da olabilir. Bütün bu faktörler bu ilişkiyi etki ediyor. İlişkinin nasıl kazanıldığını sonra anlatacağım ama bugün için benim e, önemsediğim nokta biyolojik işlevini anlamamız. Yani ne işe yarıyor, niye bunu kazanmamız gerekiyor? Bunu idrak etmemiz çok önemli. İnsan zayıf, aciz bir varlık. Bu her yaşta böyle. Yani şu an elimiz ayağımız tutuyor, kendi paramızı kendimiz kazanıyoruz diye bu bizim e, kendi kendine yeterli olduğumuz anlamına gelmez. Herkes e, insan ilişkilerine muhtaç ve her yaşta böyle. Toplum içinde var oluyoruz, belli bir ağın içerisinde var oluyoruz. Bunu inkar edemeyiz. Bunun farkında olmamız gerekiyor. Bu topluluk içerisinde, bu ilişki ağı içerisinde e, güvende ve rahat hissedebilmemiz için diğer insanlarla sağlıklı bir bağ kurmamız gerekiyor. Bu da bizi aslında bir yerde sigortalamış gibi oluyor. Çünkü kriz anlarında yardıma ihtiyacımız olduğunda, bir şeye lazım olduğunda yakınımızda her an ulaşabileceğimiz ve bize yardım edilecek birilerinin var olması bizi güvende hissettirir. Yani şöyle düşünün, çocuk karnı aç, anne var doyuruyor. E, gazı var, sırtı pışpışlanıyor. Sevgiye ihtiyacı var, sarılıyor ve ta- güzel sözcüklerle güler yüzlü okşanarak, sarılarak büyütülüyor.
Bütün bunlar çocuğun önce fizyolojik sonra psikolojik ihtiyaçları, sevilme ihtiyacı vesaire yerinde zamanında yeterince giderildiğinde çocuk kendini güvende hissediyor. Bu yetişkinlikte de böyledir. Yani bugün bir başınız sıkıştığında arayabileceğinizi bildiğiniz birisi sizi rahat hissettirir ve onun yanında kendinizi güvende hissedersiniz. Bu bağ kurulduğu zaman bize kazandırdığı bazı özellikler var. Birincisi duygu düzenleme becerisi kazandırıyor. İkincisi kişiler arası iletişim becerisi kazandırıyor. Üçüncüsü de belki en önemlisi biz dünyaya, dünyada kendimizi rahat ve güvende hissediyoruz. Bunun üzerinden diğer ilişkilerimizi kurabiliyoruz. Yetişkinlikte güvenli kurulmuş olan bağlantı sarsılabilir diye bahsettik ya. İşte diyelim ki siz bir hasar aldınız, zarar gördünüz veya bir inancınızı kaybettiniz, yalan, iftira, güven kırıcı davranış, bunlara maruz kaldınız ve o güveni artık hissetmiyorsunuz. Veya te çocukluktan itibaren böyle bir güven duygusuna ulaşmadınız. Peki biz bunu yetişkinlikte nasıl kazanabiliriz? Nereden başlamalıyız diye soruluyor. Burada bizim başlamamız gereken özellik psikoeğitimle veya kendi kendinizi geliştirerek, mutlaka okuyarak ve bunun üzerine çalışarak yapabileceğiniz en iyi şey çocuklukta kazanmış olmanızı beklediğimiz o becerileri yetişkinlikte yeniden kazanmak için e, kendi kendinize eğitmeniz. Yani duygu düzenleme becerisi kazanmamış birinin oturup duygu düzenleme becerisi kazanmasını gerekir. Kişiler arası iletişim becerisi kazanmamış birinin oturup iletişim becerileri kazanması gerekir. Bu hepimiz için e, aslında çok sevindirici bir şey. Çünkü şunu gösteriyor. Yani evet, çocuklukta ben bir şeyler yaşadım, başıma şunlar şunlar geldi ama ben çalışarak, gayret ederek hayatımı belli bir yönde değiştirebilirim ve kaderimi cüzi irademle e, belirleyebilirim. Cüzi bir şekilde. Ve bu benim geleceğe umutla bakmamı da sağlar aslında. Bu beceriyi kendinde görmeyen, bu cesareti kendinde görmeyen birisi hep çevreyi suçlayacaktır. Hep dışarıdaki insanlarla uğraşacaktır. Ee, kendisine, işine yaramayacak birçok şeyle meşgul olacaktır. Ama en güzeli insanın kendine eğitmesidir. Bir sonraki eğitimde e, görüşmek üzere diyeceğim ve burada sonlandıracağım. Devamı gelecek. Buradan önce bir bağlanmanın ne olduğunu tam olarak anlatıp ondan sonra da bu kazanılması gereken beceriler üzerine eğitim videolarına devam etmeye niyetim var. İnşallah tamamlamak nasip olur. Görüşmek üzere, takipte kalın. Kendinize iyi bakın.